Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an birinci etap toki binalarının içindeyim. Buradan yavaş yavaş yol kat ede ede gideceğim. En güzel görselliği olan bir binaların olduğu yerdeyim şu an. Muhteşem bir manzarası var buranın. Kışın biraz zahmetli ama yani çok güzel. Ve içini şöyle çekerekten gideyim. Tertemiz, bakımlı. Sitelerimiz çok güzel. Selamünaleyküm, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Metin Bey nasılsınız, iyisiniz?
Sağ ol, sağ olasın. Sen nasılsın?
E, siteniz çok bakımlı maşallah. Güle güle oturun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
Hadi sağ ol canım.
Bu tarafta Manastır Vadisi görüntüsü var. Aynı zamanda eski bağlarımız. Bu da üst sıradaki üç blok. Burada çocuklar için park var, çok güzel. Yaşam alanı için her şey düşünülmüş. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Şu an toki binalarını çıkıyorum. Birinci etap toki binasından.